Arkadaşlar, bugün Sitvar Legacy oynuyoruz. Siz yokken kaçıncı güne geldim bilmiyorum. Çünkü güne ben de okumadım. Diyordu. Neyse arkadaşlar, sonra bakarız. Günü bilenler lütfen yoruma belirsin kendisini. Arkadaşlar, burada zehir atanlar var. Onları yenmemiz gerekiyor. Sabah olması gerekiyor. Sabah olursa bütün zombiler gidecek. İki tane Morgent var. Morgent özel. Onu kazanmamız lazım. İnşallah kazanabiliriz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Zombideyiz. Hiç zombi modunda oynamamıştım. Zombi modu çok zor arkadaşlar. Dersimi bitirdim. Hemencik geldim. Ve videoyu yetiştirdim. Şükür. Şükür arkadaşlar, videomu yetiştirdim. Sizin için bütün elmaslarımı harcadım. Devler aldım. Devlerle birlikte yeniyoruz. Burada oyundaki elmaslar arkadaşlar, kazanılması çok zor. İki yolu var kazanılmasının. Ya zombi modu ya modlardan bir tanesini oyna, kazan. Ya da zombi modunda oyna, elmas kazan. Yani modlarda oyna, elmas kazan. Ya da yıldız toplayıp sandıklardan kazan. İşte bu taraf shop arkadaşlar. İşte ben bununla bunu buradan aldım. Bu çok yavaş olduğu için almadım. Çok bir şey yaramıyor. Buradakiler hiçbir şey yaramıyor. Sadece bu kalkan işe yarıyor. Bunların hepsi işe yarıyor. Ya duello modu ya da zombi modunda. Hepsi işe yarıyor. Arkadaşlar, fullemek üzereydim. Kaç zombi modu oynadığımı bilmiyorum. Şarkı çekecektim, yüklemedim. Yüklenmedi. 19. da 19. Şeydeyiz.
Ben bu tarafa kral olmaya geldim. İnşallah kral ben olurum. Her şey çok karışık. Karma karışık. Arkadaşlar Dev Isparta'nın ölüsü gelmiş. Aşırı yüksek sağlık varmış. Sersemlemeden etkilenmezmiş. Ve kafa vuruşundan da etkilenmezmiş. O yüzden dikkatli oynamalıyız. Arkadaşlar çok hızlı ölüler var. Ölüleri öldürmemiz lazım. Yoksa bu bölümü bütün bosslar ölene ölene geçiyor. İnşallah 49 bölüme kadar gelebiliriz. Zombi modu sınırsız. Ölünce en baştan 0. günden başlıyoruz. O yüzden çok dikkatli oynamamız lazım. Hiç ölmememiz lazım. Her şeyimizi fullemememiz lazım. Zaten fulli de neyse. Arkadaşlar sakın duvar almayın. Ama zor zamanlarda alabilirsiniz. Çünkü duvarda zombiler birikiyor birikiyor. Duvar kırıldı mı zombiler size saldırmaya başlıyor. Ordu. O yüzden önermiyorum. Şu Milkon'u öldürmemiz lazım. Yoksa çok zor. Arkadaşlar bu o kadar zor ki. Yani anlatamam. Hem Azrail çağırıyor. Hem bir şeyler yapıyor. Anlamıyorum. O şükür sabah oldu arkadaşlar. 20. güne geçtik. Yeni bir boss gelebilir. Çünkü her zaman yeni bir tane boss gelmiyor arkadaşlar. O yüzden. Şimdi kılıçlıyı da fullledik. Son bu cadı kaldı. Tabii ki de duvara almayacağım. Tekrar inşa edilebilir. Tekrar inşa edilebilir. Evet. Başlangıç altın 500 altını. Ya neyse. Şimdi kostümlere girelim arkadaşlar. Kostümler ayarlamamız lazım. Kılıçlının bütün kostümleri açık. Çok pis kastım. Kılıçlı'da.
Çok şey olduğu için vampir takıyorum. Seni de sana da takıyorum. Bu zaten vampir. Seni yok, bir şey yapamıyoruz. Şimdi iki tane madencimiz var. 26 tane okçumuz var. 2 tane ıspartırımız var. 3 tane OP boss'umuz var. Bir tanesi normal. Ve bir tane bize can getiren bir tane bir şey aldım. Arkadaşlar, burada büyücünün ölüsü yatıyordu. Artık mezarı olmuş. Eğer kaybedersem tekrar açarım. Size gösteririm. Tam Isparta çağıracaktım. Şu hayvanın zombileri yüzünden çağıramadım. Burada fark ettiniz mi? Şu an iki tane öldürdük ya. İki tane ondan gelmiş. Baksanıza. Sırtında biniyor. Fark ettiniz mi? İki tane Niko onun sırtında biniyor. Hadi saldıralım. Kontrollü oynuyoruz her zaman. Ay pardon, 4 tane OP boss'umuz varmış. Yok, 5 tane boss'umuz var. Bir tanesi normal. Normali saymadı galiba oyun. Neyse. Her şeyi yapmamız lazım. Dayanmamız lazım. Zombiler.